Merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Döner Efsanesi 2. bölümü çekiyoruz derken girer girmez reklam. İnterneti kapatayım bir dakika arkadaşlar. Ana, YouTube'a ben video paylaştım. Neyse ya, ben o şey olduğu zamanları silerim. Sıkıntı yok. Ses herhalde yok, %100'müş. Arkadaşlar bugün 5. güne kadar oynamayı düşünüyorum. Yani 5. gün dediğim de 2-3 gün falan filan. 2 gün falan. 5. günde zaten direkt maç yapacağım. Bırakacağım. Dediğim gibi 5. gün oldu mu şey yapacağım. Salacağım. Videoyu da 5. günde bitireceğim. Yani 2 gün. Silsene oğlum. Neyse.
Anlaştık.
Bekle lan çocuk. Sesi bayağı geliyor ama yine hala. Acaba birazcık daha mı kıssak ya? Arkadaşlar kusura bakmayın ama her bölümün başında bu sesi kısıyorum. Güzel oldu bence. Full yapayım. Vazgeçtim. Telefondan çok ses geliyor mu? Wow. Al çocuk adam. Yürü git şimdi buradan. Selamünaleyküm abi. Arada sırada yenge geliyor, buraları uğruyor ya. Bizim dönerimizi alıyor, çok seviyorum. O abi hoş gelmişsin be ya. Adam sigma gibi duruyor var ya, maşallah. Abla bir şey söyleyeyim. Ne olur o rujlarla bunu yeme. Sonra bak sana anlatayım özelliklerini. İlk başta bu dönerin falan tadı gidiyor. Turşunun tadı gidiyor. Patatesin tadı gidiyor. Ekmeğin de tadı gidiyor yani. Düşün, ekmeğin tadını bile alamıyorsun ablacığım. Sana söylüyorum lan sadece. Al hadi. Allah Allah, git çukumdan ye. Buyur abla. Al kardeş. Oo, hocam hoş geldiniz be ya. Hocam siz herhalde önceki yani birinci bölüme herhalde dua etmemişsiniz. Bakın vermem. Vermem bak, keşfete düşmemiş. Birincisi sadece iki kişi izlemiş. İki kişiden sadece bir kişi tek beğenmiş bak. Ayıp. Ayıp oluyor bak. Vermem. Al hadi, al hadi. Ana Kovboy Necati. Kas maske izleyenler bilir. Ben izliyorum, bayağı seviyorum.
Geç abicim sen de şöyle bütün paraların hepsini şimdi toplama mesaisi. Kalmadı vallahi reisim, kusura bakmayın daha geliyorsanız gelin ama.
Tabii ki.
Adam hoş geldin be ya. Ver acil paraları ver. Ablacım al siktir git. Pardon arkadaşlar. Ablacım al acil. Parayı ver. Ablacım kusura bakma, daha yarın gel. Kapatıyoruz. İndireceğim bak. İndirdim. Neyse. Evet arkadaşlar, dördüncü güne geçtik mi? Geçtik. Şimdi beşinci gün, yani bir kere daha oynayacağım. Onda da direktmen beşinci gün olacak. Müşteri sayısı birazcık iyi, güzel. Alayım ben şöyle. Ekstradan para da alıyorum ki. Ne diyeyim, nasıl denir? Hızlı hızlı eşyalar almak için. Mesela bak 200 TL şey de varmış. Hızlı patates kesme de varmış. Acaba hangisini alsam? Ya içeceği alayım bence. İçeceği alıyorum ya. Hem daha hızlı para kazanırız.
Serinletici portakal.
Portakal suyunu aldım arkadaşlar. Al işte. Arkadaşlar sıkıntı yok. Şöyle hemen girelim. Güne başla, güne başla, güne başla, güne başla. Lan ben zaten güne başladım oğlum, hayırdır? Güne başla diyorum, beni markete sokuyor ya. Başla güne yazacağım orada. Selamünaleyküm reis. Ben ne aldıydım ya? Benim meyve suyu yok. Sen veriyordun değil mi? En baştan böyle patates patates onları kesmeye başlayayım. Fazla zamanımız yok bugün. Bilen bilir. Bilmeyenin de ben ta neyse. Oo.
Zevkle.
Ya ablacığım senin koca vardı. Sen git kocanı bir çağırsana ya. Yemin ederim ki ablacığım ben anlamıyorum seni. Kocan senden daha şey ya. Daha genç. Vallahi ablacığım kusura bakma ama senden daha genç gözüküyor. Kesin istedi. Allah şu ablayı yapayım da.
Durun lan bir yerinizde. Özel sipariş. Seni birazcık bekleteceğim ablam. Şöyle hemen al kardeşim. Tek isteğim inşallah yakında böyle videolarımız izlenmeye başlar. Güzel güzel içerikler falan da üretmeye başlayacağım arkadaşlar. Oyun kasıyor. Arkadaşlar oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Al ablacığım sen bir yürü git şu an. Allah Allah. Seni ben hemen hazırladım abim. Yine 200 TL toplayabilirsek bugün var ya. Kasıyor da depolama alanı yok ya. Çünkü şu an başladığımdan günden beridir bayağı bir içerik ürettiğim için. 26 en son atacağım video herhalde 26 dakikalık bir Minecraft videosu. Arkadaşımla beraber başladığım sunucu vardı. O videoyu izleyenler varsa bilir. İzlemediyse bilmiyoruzdur. Gitmem de izleyin. Acaba şeye koyabilir miyim? Ya şu üst tarafa koymayı becerebilirsem daha doğrusu yapabilirsem üst tarafa koyabilirsiniz gidersiniz. Hoş geldiniz. Sizi birazcık bekleteceğim. Kusura bakmayın. Evet. Ufaktan şey oldu. Al buyur ablam. Seninki de hemen halloldu ablam. Küçük kız gel bakayım sen ne istiyorsun? Oo al. Ve hemen geliyor hemen. Al. Al sen. Kız şöyle ver bana paraları. Gel gel sen ne yapıyorsun? İyi oldu iyi. Geç geç. Hadi yürü git. Kaç yaşına gelmişsin yürüye yürüye geliyor. Sen daha gençsin ya. Hanım ablayı da gönderiyorum buraya, Allah Allah terbiyesiz.
Benim abla da 55 yaşında mı ne? 100 yaşında da olabilir. Buruş buruş yüzleri var. Acilen bir kişi gelsin, onu satacağım. Direktman da parayı versin. Yürüsün gitsin. Zaman kalmadı kardeşim. Alıyorsun şunu. Bir tane tek söylüyorsun. Bak eğer ikinciyi söylüyorsan seni öldürürüm. Zaman yetmiyor. Sağ ol kardeşim. Şöyle alayım ben. Sağ ol, sağ ol. Çocuk adam yarın gel be. Kalmadı biliyorsun. Kalmadı. Bir de al işte. Al hadi al. İçimden geldi al. Bunu giderken içersin sen onu. Allah zaman kalmadı. Yoksa biliyorum ben sana yapardım. Çocukları severim. Yani ama kalmadı. Ama kalmadı. Evet arkadaşlar, gün bitti. Güzel bir herhalde 20 kişi falan almışızdır. 12 kişi almışız. Bana mı değişik geliyor acaba, anlamıyorum. Arkadaşlar ben buraları falan kapacağım. Videoyu bence yani güzel oldu. Umarım da beğenmişsinizdir yani. Son olarak şunu alıp
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Ha, dur şunu.
Gelişmeniz gerekiyor.
Bunu alacağım. Arkadaşlar şu anda bu bölümü de burada bitirmek istiyorum. Bence bayağı uzun oldu bu sefer yani. 11 dakika mı ne oldu? Bir dakika arada fark var. Yani görüyorsunuz 5. güne kadar oynadık. Güzel bir para da şey yaptık. Bence yani 3. bölümde ya yarın ya da bu akşam gelir. Görüşürüz. Bay bay.